Baba,
Efendim?
biraz konuşabilir miyiz?
Seni dinliyorum.
Ama tepki vermeden dinle.
Söyle.
Annem hakkında konuşmak istiyorum. Babaannemi anlatıp durursun hep. Nasıl iyi, eli açık, inançlı biri olduğunu, anılarınızı, ne kadar şanslı olduğunu farkında mısın? Baba, aranızda ne geçtiyse geçti. Sonuçta o benim annem. Bazen keşke ölmüş olsaydı diye düşünüyorum, biliyor musun? Çünkü o zaman bana onu anlatırdın. Anıları olurdu geride bıraktığı. Ama şimdi bir fotoğrafı bile yok. Hakkında hiçbir şey bilmemek, konuşamamak o kadar içimi acıtıyor ki. Bir yanım hep eksik. İyisiyle, kötüsüyle her şeyi bilmek istiyorum. Bu benim hakkım. Ve bunu senden başka sorabileceğim kimsem yok.
Onu bir düğünde görmüştüm. Ben yirmi beş yaşındaydım. O on yedisindeydi. Hayatımda gördüğüm en güzel şeydi. Bir yıl gizli gizli buluştuk. on sekizine gelince istettim. Vermedi babası. Talipleri çoktu. Daha zengin biriyle evlendirmek istiyordu.
Ama o seni seçti.
Babasının insafa gelmesini bekledik. Tam dört yıl. Bu arada dedenle babaanneni peş peşe kaybettim. Zahide'nin babası razı oldu nihayet. Bir mahalle düğünü yaptık. İlk yıl rüya gibiydi. Hayatımda bir daha hiç öyle mutlu olmadım.
Sonra?
Annen sana hamile kaldı. Mutluluktan ayaklarım yere basmıyordu. Ama Zahide giderek içine kapandı. Her şeyden yakınmaya başladı.
Her şey derken?
Yoksulluktan, istediği şeyleri alamamaktan, bu evden, mahalleden gece gündüz çalıştım. Pazar günleri bile. Ama biliyorsun bu işi. Canını çıkarsan da eve götüreceğin nefakan belli. Yetmedi annene.
Bunun için mi terk etti seni?
Onu isteyenlerden biri peşini bırakmamış. Adam zengin. Aklını çelmiş. Bir gün eve döndüm. Zahide yok. Sen beşikte uyuyorsun. Üstünde de bir mektup.
Benim üstüme koymuş notu.
Evden çıkalı çok olmamış belli ki. Ocaktaki yemek sıcaktı daha. Geleceğim saati biliyordu.
Peki ne yazıyordu mektupta?
Evlenmemiz bir hataydı. Öyle yazmış. O sabırla geçen yıllar, o deli sevda, hepsi hataymış onun için. Beni affet yazmış en son.
Benden? Benden bahsetmemiş mi hiç?
Adam çocuğunu da al gel, kabulüm demiş. Ama benden seni koparmak istememiş. O zaman tümden yıkılacağımı biliyordu tabii.
Bir tek bunun için beddua etmedim ona. Bir tek bunun için.
Daha sonra karşına çıkmadı mı hiç? Bir daha hiç haber almadın mı?
Hiç. Boşanma davası açtı. Mahkemeye gittim. Belki gelir de son anda vazgeçer, evimize gideriz diye. Avukatı geldi bir tek. Kabul ettim davayı.
Baba niye mücadele etmedin?
Oğlum, o benden vazgeçmiş bir kere. Gönlünden düşürmüş. Gönlü bende olmayanı ne edeyim ben? Evlilik sevda işidir. Gönül işidir. Ötesi boş. Yalan. Riya.
Baba, o adam kimdi?
Büyük adam şimdi. Leventoğlu Holding'in sahibi. Paraya para demiyor. Tam da annenin hayallerindeki gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.